Merhabalar değerli dostlar. Ee, özel bir video çekmeye karar verdim. Çünkü bir ortada bir yanlışlık var. Yanlışlık, yanlış anlaşmalar vesaireler gidiyor. Neden Emre Alkin uyarıda bulunuyor? Neden Emre Alkin ciddi, tumturaklı veya iddialı e, efendim beklentiler seslendirenlere bir tavsiyede bulunuyor? Onları yermek için vesaire diye anladım ki bir önceki videomda tam olarak mesele anlaşılmamış. İşte falanca şahıs ondan sonra öne çıktı diye sen böyle söylüyorsun, işte yok veya ondan sonra her şey mi kötü vesaire. Arkadaşlar hiç alakası yok. Ee, bununla alakalı anlaşıldı ki yani biraz bilimsel, biraz da pratik bir bilgi vermek lazım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ee, iyi anlaşılsın e, diye. Şimdi adettir, her kurum bir öngörüde bulunur. Mesela her yılın sonunda uluslararası finans kuruluşları öngörülerde bulunur. İşte dünya için, Amerika için, Türkiye için, Almanya için, Avrupa Birliği'nin e, tamamı için, Euro bölgesi için vesaire diye. Ben de her zaman kendi kendime derim ki kardeşim dur, sabırlı ol, herkes bir açıklasın. Çünkü yani o senenin ilk ayını yaşamadan yani hemen bir yorumda bulunmak çok mantıklı değil. Bir yaşayalım, görelim. Yani birinci ayı, Ocak ayını. Orada zaten mesele meydana çıkar diyorum. E, çünkü yani Aralık ayından veya Kasım ayından başlayarak bir sonraki seneye doğru atış yapmak e, çoğu zaman isabet sağlamıyor. Ama bu isabet sağlamama, yanlış anlamayın, şundan kaynaklanmıyor. İşte bu öngörülerde bulunan kişiler kifayetsizdir, bir işten anlamaz. Hiç alakası yok, alakası yok. Yani o yüzden birazcık sabırla beni dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi e, şöyle diyeyim, birçok risk var. iki bin yirmi üç yılında da hatırlarsanız, hatta iki bin yirmi iki aralığında bu risklerden bahsetmiştim. iki bin yirmi üçte devam etti. Hala iki bin yirmi dörtte bu güçlerini koruyor, e, bu riskler. E, o yüzden bunları tekrar etmeden neden uluslararası kurumların, merkez bankalarının yahut da bizim Merkez Bankamızın yaptığı öngörülerin ya da orta vadeli programda yapılan öngörülerin neden tutmadığını size e, sebepleri, nedenleri, hatta yan etkileriyle beraber açıklayacağım şimdi. Şimdi geçen yıl hatırlarsanız Çin Halk Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği ile alakalı iki bin yirmi dört öngörüleri çok kötüydü. Amerika Birleşik Devletleri için de herkes resesyondan bahsediyordu vesaire. Çin'le alakalı her rapor bir kere felaket habercisiydi. E, hal böyle olunca herkes buna göre pozisyon alıyor. Yani bir uluslararası kurumun veya bir finans kuruluşunun, bir merkez bankasının Bir öngörüde bulunması aynı zamanda yatırımcıların o öngörülere doğru bir pozisyon alması sonucunu yaratıyor. Bir kere bunu kabul edeceğiz. Ama ekonomide her zaman kabul gören gerçek şu. İşte ex ante beklenti diyoruz. Yani daha önceden öngördüğümüz şeyler ve ex post gerçekleşmeler. Yani olay anından sonra ortaya çıkan sonuçlar ve yan etkiler. Şimdi bunların arasında büyük bir fark oluştuğu zaman dalgalanmalar başlıyor. Yani kendinizi düşünün. Mesela çok büyük bir beklenti içerisindesiniz. Olumlu ya da olumsuz. Ay başıma bir felaket gelecek falan vesaire. O ruh haliyle piyasaya giriyorsunuz ki piyasalar insanların ruh halini taşıyan arz ve talebin buluştuğu yerler. E, beklediğinizden daha kötü ya da daha iyi bir şey çıktığında ne oluyor? Dalgalanma oluşuyor. Yani bir e, duygu bunalımı yaşıyorsunuz o saniyede. Yani çok kötü hissederken bir anda iyi, çok iyi hissederken bir anda kötü. Şimdi e, ne oluyor o zaman? Şöyle tercüme edeyim. E, fiyatlama davranışlarında istikrar sağlamak mümkün olmuyor. Yani aşırı olumsuz beklenti seslendirdiğiniz zaman olumlu bir şey olduğunda fiyat dalgalanıyor. Merak etmeyin, işte sene sonu enflasyon şöyle çıkacak, işte iddialı hedef koyuyoruz ki ondan sonra e, bunun arkasından koşalım diye. Bunların hepsi doğru. Fakat o koyulan hedefler tutmayınca, o öngörüler tutmayınca ne oluyor? Ekonomik faaliyetlerde dengeli bir seyir mümkün olmuyor. Ondan sonra sebep sonuç ilişkileri birbirine karışıyor. İktisat, değerli dostlar, sebep sonuç ilişkilerinin artık birbirine karıştığı bir hale geldi. Şimdi dolayısıyla piyasa yapıcı olan e, lider firmalar, mesela dijital tarafta olsun, ister bankacılıkta olsun vesaire, bu öngörülerde farklılık oluştuğu için yani öngörüler ve gerçek arasında sürekli dur kalk yaparlar. Aa dur beklediğimiz gibi çıkmadı, dur hemen önlemini alalım. Sürekli revizyon yaptıkları için faaliyetlerinde e, bir anda yavaşlayıp bir anda hızlanırlar. Hani bizim bu e, çevre yolunda hani akordeon trafik olur ya Tem'de falan. Ondan sonra bir böyle sıkışırsınız, hop bir anda açılır. Allah Allah falan dersiniz. Hani ne oldu da ön taraf tıkandı, niye bir anda açıldı diye. Bu aynen otoban e, psikolojisi gibi. Yani önde giden araçlar ki lider kurumlar, onlar yavaşladığı zaman arkadakiler yavaşlıyor. Öndekiler hızlanmaya karar verdiği zaman o trafik açıldı diyorsunuz. Halbuki hiç alakası yok yani. Sıkışık bir şey yoktu. Sadece öndekilerin aldığı karar sebebiyle siz arkada ya sıkışıyorsunuz ya önünüz açılıyor, hızlanıyorsunuz. Dolayısıyla işte tedarik konusunda, üretim konusundaki darboğazlar, tüketicinin finansmanında yaşanan darboğazlar, lojistikte aksamalar falan vesaire olduğu zaman piyasalar yavaşlıyor. Bunlar çözüldüğü zaman hızlanıyor. Dolayısıyla konjonktürel gelişmeler e, sebebiyle dur kalk yaptığımız zaman öngörüler ve gerçekleşmeler arasında büyük bir fark oluyor ve bir yumak haline geliyor. Yani ilk e, sebep her ne kadar öngörülerin gerçekten uzak olması sebebiyle oluşsa da sonra çıkan etkiler ve yan etkiler sebebiyle iyice iş karmaşık hale geliyor. Mesela tarım ve tarım dışı emtiadaki gelişmeler Fiyatları dalgalandırıyor. Kritik karar alıcılar temkinli davranıyorlar. O zaman ne oluyor? Arz kısıtlamalarına gidiyorlar veya işe alımlar ve işten çıkarmalar ondan sonra dalgalanıyor. Ondan sonra niye işten çıkardınız, niye şimdi insanları işe alıyorsunuz diyorsunuz. Ve büyüme ile karlılık gibi parametrelerde de muazzam kararsızlıklar ortaya çıkıyor. Öyle ya da böyle on iki ay içerisinde bir şekilde insanlar hedefi tutturmaya çalışıyorlar ama arada yaşananlar muazzam dalgalanmalar ortaya çıkıyor. Şimdi yani gelişmelere lüzumundan fazla anlam yüklememek lazım. Aynı şekilde beklentilere de. Yani e, o yüzden dikkatli olun. Mesela küresel finans kuruluşlarının yazdığı her rapora inanmayın diyorum. Ondan zaten gelişmekte olan ülkelerle alakalı hiçbir raporları isabet sağlamıyor. E şimdi aynı isabetsizlik gelişmiş ülkelere de kaydı. Yani gelişmiş ülkelerle alakalı beklentileri de tutmuyor. Mesela birkaç ay evvel Amerika Birleşik Devletleri'nin bu sene yüzde sıfır nokta sekiz büyüyeceği söyleniyordu. Vazgeçtik bir nokta altı diyorlar. Bu kadar fark olur mu? Yani demek ki e, tam olarak aslında veri setleri, ellerindeki data seti e, onları doğru yere götürmüyor. Ben eskiden merkez bankalarının falan elinde muazzam bir veri seti olduğuna inanıyordum. Şimdi inanmıyorum. Yani açıklamalara bakınca bizim Merkez Bankamız dahil olmak üzere demek ki ellerinde çok detaylı bir veri seti yok. Yani bir, bir set var. Yani önemli, kabul edilebilir ama çok detaya inmiyorlar. Detaya inmedikleri için de hatalı karar verebiliyorlar. Hatalı öngörülerde bulunabiliyorlar. Mesela e, meselenin temeline insek matematikle arası, arası iyi olan bazı analiz grupları var. Bunların hem bilgisayarlarında hem de kafalarında bir ezberlenmiş algoritma var. Yani o öyleyse bu böyledir, şu şöyleyse bu böyledir diye. Ne oluyor o zaman? Körlük oluşuyor. E, diyorlar ki işte o oradan geldi, bu data geldi. Hmm, demek ki böyle diyorlar ve böyle bir onu bunu bilimle de destekliyorlar. Bilim derken yani bolca matematikle yoğrulmuş bir ifade biçimiyle destekliyorlar ve aslında son yirmi yılda hiç değişikliğe uğramamış algoritmalara e, ondan sonra dayanarak bir şeyler söylüyorlar. Mesela çekirdek aile, hop hemen diyorlar ki dört kişi. Ne malum dört kişi çekirdek aile? Acaba dünyadaki hani gelişmeler bunu mu gösteriyor? Mesela Amerika'da çok farklı. Geçenlerde sizinle bir veriyi paylaştık. kırk yaşın üzerinde Amerikalıların neredeyse dörtte biri hiç evlenmemiş. Hiç haberiniz var mı bundan? Mesela bunu ben söylemiyorum. Amerikan devletinin işte sensus şey kurumu söylüyor, yani kendi datasını tutuyor. E, mesela nüfus artışı. Neye göre yapıyorsunuz? Yani mesela nüfus artışı yavaşlamış Türkiye'de geçenlerde açıklandı. İstanbul'da nüfus eksilmiş mesela. Yani göç oranları, enflasyon sepeti, evlenme boşanma oranları, işsizlik tarifleri, e, gelir kaynakları mesela bunlar bile şaşırtıcı bir şekilde hala yirmi yılın algoritması, paradigmasıyla e, ondan sonra e, yürütülüyor. Mesela gamerlar, YouTuber'lar, sanatçılar, sporcular, şarkıcılar veya Spotify gibi platformlardan Ondan sonra gelir elde edenler, sinemacılık mesela bunlar hiç hesaba katılmıyor. Muazzam paralar var burada. Milyarlarca dolar bu arada. Görmezden geliniyor bunlar. Ya bunlar işte yeni şeyler falan diyerek. Ama peki o zaman diyorsunuz ya bu ülke nasıl ayakta? Nereden geliyor bu para vesaire. Şu net hata ve noksan kalemi tartışılıyor. Hiç hani aksakallı dede ondan sonra yastığının altına para bırakmış vesaire diye. Şimdi daha da ilginç bir şey söyleyeyim. Mesela reel büyüme hesabı yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Efendim işte ne yapıyoruz? Nominal milli geliri enflasyondan arındırıyoruz. Başka çare yok işte deflatör falan belirliyoruz ama rakam doğru mu bilmiyoruz ki. Bilmi- ya doğru olmadığını biliyoruz ama hangi rakam doğru onu bilmiyoruz. Yani enflasyon rakamı doğru değil, deflatör de doğru değil ama bununla reel büyüme hesabı yapıyoruz ve bu reel büyüme hesabından şişiniyoruz. Ya peki o zaman şunu söyleyeyim, yani enflasyonun doğru hesaplanmadığı ve düşük gösterildiği için reel büyüme oranları ondan sonra yüksek çıkıyorsa şimdi bunu kabul edip bunun üzerine bilimsel çalışma yapabilir miyiz? Yanlışa götürürüz insanları. Şimdi ben bunları ima ediyorum. Hiç kimseye bir eleştirim yok ama şimdi ekonomistler diyor ki büyüme varsa neden işsizlik oluyor o zaman diyor. Haklılar. E aslında bu başlı başına birçok şeyi yanlış hesapladığımızı e, ortaya koyuyor. Şimdi geçen yüzyıldan kalma alışkanlıkla herkes büyümeyi daha fazla üretim birimini arz etme diye tarif ediyor. Ancak milyarlarca birim üreten ülkeler var. Yüksek büyüme oranları gösteriyorlar ama sefalet içindeler. Yani halkın önemli bir kısmı sefalet içinde yaşıyor. Ama bir tarafta da daha az üretip çok yüksek katma değerli satan üretim birimi açısından çok düşük büyüme oranları gösteren ülkeler ise refah içinde. Hadi bakalım bunu açıklayın şimdi. Nasıl oluyor bu? Ayrıca milli gelir bir de götürü usulü hesaplanıyor. Acaba nasıl doğru hesaplanıyor? Şimdi tabii Amerika gibi ülkelerde harcama ve gelir istatistikleri de yapılıyor sağlama amacıyla ama ya bizim gibi üretim cephesinden hesap yapan arkadaşlar, ülkeler acaba doğru mu? Ne yapıyorlar? Tek tek ticarethanelere mi giriyorlar zannediyorsunuz? Tek tek sanayi kuruluşlarına mı? Yok, öyle bir şey yok. Dolayısıyla çıkan rakamlar için inşallah doğrudur diyoruz. Yani şimdi dolayısıyla cari açık, milli gelir oranı, efendim bütçe açığı, kamu açığı vesaire, ondan sonra işte ikiz açıklar kriz yaratır. Ya bütün bunlar bir önceki yüzyılın paradigmalarıyla anlatılıyor ondan sonra. Yani aslında siyasi iktidarlar cari açığın ve bütçe açığının sakıncalı olduğunu kabul ederlerse bunu da yönetmesini, bunu da yüzdürmesini bilirler. Yani hani nasıl hani cari açık milli gelirin yüzde beşi üzerine çıktığı zaman kriz olurdu. Olmuyor işte ondan sonra. Veya cari fazla veren ülkeler var, Arjantin gibi. Yine krizde. Nasıl açıklıyorsunuz bunu? Demek ki tek başına anlatmıyor bunu. Dolayısıyla E, merkez bankalarının özerklik tartışmasını da e, aslında bu açıdan çok hatalı buluyorum. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği hariç ya hiçbir ülkede böyle yani müstakil ve ulusal para politikası yok. Yani böyle finansta sınırlar kalkmış zaten. Para hareketlerini sınırlamak için adım atıyorsunuz. Serbest piyasadan uzaklaşıyorsunuz. Faiz ve döviz kurları muazzam dalgalanıyor. Hadi onu tutmaya çalışıyorsunuz. Bu sefer fiyatlama davranışlarında bozulma yaratıyor. İşte Türkiye örneği. Dolayısıyla müdahale meraklısı olan merkez bankaları attıkları adımların etkisiz olduğunu görüyorlar. Daha da bileniyorlar, daha da giriyorlar. Sonuç hep hüsran. Şimdi bu kifayetsizliği görüp kambiyo kontrolüne geçmek isteyenler de oluyor. Bu da çözüm değil. Yan etkileri çok zararlı. Dolayısıyla bir ülke ekonomisinin tüm ayrıntılarına kusura bakmayın hiç kimse hakim değil, kimse uydurmasın. Küresel ekonomiyle alakalı beklentilerin de on ikiden vurmaması sebebi bu. Yani tam olarak nokta atışı olmuyor. Sonuç ne bu? Sürekli beklentiler revize ediliyor. Beklentiler revize edilince şirketler başka pozisyon almak zorunda kalıyorlar. Beklenti ve gerçekleşme makası açıldıkça fizibilite yapmak zorlaşıyor. Dolayısıyla ben herkese diyorum ki arkadaşlar siz kendi enflasyonunuzu kendiniz hesaplayın. Her şirket kendi onlar yirmi beş tane maliyet kalemini alsın, endekslesin. Başka çare yok. Yani ne büyüme rakamı doğru, ne tüfe rakamı doğru. İşsizlik ondan sonra bu kadar yüksek olsa farklı gelişmeler ortaya çıkmaz mıydı? Soruyorum. Ondan kayıt dışı çalışanların sayısını bilmiyoruz. İçindeki göçmen oranını bilmiyoruz. Kripto paraların ekonomiye etkisini bilmiyoruz. Ödemeler dengesinin net hata ve noksan kaleminin yüksekliğini, sebebini bilmiyoruz. Ortada bu kadar karışıklık ve köhnemiş yaklaşım varken makroekonomik dataya bakıp ahkam kesmek en basit ifadeyle bilimsel olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Ha tabii yeni fikirler kabul görmüş eskileri müzeye göndereceği için bilim dünyası tam olarak buna hazır değil. Bir devrim yapmak lazım. Nobel ödüllerini de bu şekilde değerlendiriyorum. Yani yerleşik anlayışlara hizmet eden bir propaganda aracı. Bazılarına hadi al da sus diyorlar. Bazılarına ha aferin aynen böyle devam et diyorlar. O yüzden ekonomi konusunda bizim bir düşünce devrimi yapmamız lazım. O yüzden lütfen uyarılarımı bu felsefi tabanda değerlendirin. Kimsenin şahsına bir şey söylediğim yok. Üzülürüm böyle düşünürseniz. Kolay gelsin.